Yurdumun üzerinden kara bulutlar varken Mustafa Kemal ile Samsun'da doğdu güneş. Toprağıma, taşıma düşmanlar göz koyarken özgürlük için yandı yüreklerdeki ateş.
Evet kıymetli misafirlerimiz, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi aramıza İstanbul'dan katılan kıymetli kalem, değerli yürek, şair, yazar Figen Sezen. Buyurun efendim, sahne sizin.
Merhaba güzel insanlar. Merhaba benim ülkemin doğusundan, batısından, güneyinden gelen Atatürk aşıkları. Merhaba. Cumhuriyet'in 100. yılı adına bir antolojide bulunmak benim için büyük onur. Benim adım Mahlasım Güzgülü, Figen Sezen Güzgülü. Fakat İstanbul'daki arkadaşlarımız beni Cumhuriyet kadını olarak da lanse ediyorlar. Ve biliyorsunuz bu Facebook çok güzel bir şey. Uzakları yakın ediyor. Çok uzakta Fatma Hanım'ın da bildiği bir arkadaşım dedi ki, Figen Hanım sen Cumhuriyet kadınısın. Bu antolojide mutlak olmalısın. Vesileyle Fatma Hanım ve Orhan Bey ile beni tanıştırmış, buluşturmuş oldular. Ben de bu antolojide her biriniz gibi mutluyum. Daha nice yüzyıllara Cumhuriyetimiz yaşasın diyorum. Bir de nacizane bir sürprizim var şiirin sonunda, yapabilir miyim? Ne dersiniz? Yok, zaman almaz. Cumhuriyettir. Bir ilahi güç haykırdı ona. Millete ilk önce özgürlük gerek. Atamız inançla çalıştı buna. Dedi ki halkıma cumhuriyet gerek.
Vatanım çıksa da korkunç savaştan, atamın emeli özgür yurttaştan. Fikri, vicdanı hür olmalı baştan. Bitmeli saltanat, bitmeli cumhuriyet gerek. Sıvadı paçayı, atıldı suya. Cumhuriyet sanki yüzülen derya. Yazıldı tarihte altın sayfaya, yegane yönetim Cumhuriyet gerek. 28 Ekim günü yüreği açtı. Mecliste gür sesle umudu, umudu saçtı. Demokrasi halka elzem araçtı. Haykırdı, haykırdı halkıma Cumhuriyet gerek. 29 Ekim günü saltanat bitti. Ülkemden karanlık bulutlar gitti. Milletim sonunda bayramı etti. İlelebet halka Cumhuriyet gerek. Sultanlık, saltanat tarihte kaldı. Kalkınma yoluna sirenler çaldı. Cumhuriyet millete, millete ipekten şaldı. Özgür yaşam için Cumhuriyet gerek. Gözleri biliyor özgürlük başka. Cumhura bağlıdır yürekten, aşkla. Başka yönetim mi? Çok kötü, çok kötü şaka. Egemenlik için Cumhuriyet gerek. Egemenlik için Cumhuriyet gerek. Evet. Deniz mavi, gök mavi, sana bakan göz mavi. Deniz mavi, gök mavi, sana bakan göz mavi. Ay mavi, yıldız mavi, allı yeşilli kız mavi. Ay mavi, yıldız mavi, allı yeşilli kız mavi. Sarar seni sevgiyle Cumhuriyet yönetimi. Sarar seni sevgiyle Cumhuriyet yönetimi, aydınlıktır demokrasi. Yürü halkım hep ileri, aydınlıktır demokrasi. Yürü halkım sen ileri, mavi akar ırmaklar, mavi çağlar çavlanlar, mavi akar ırmaklar, mavi çağlar çavlanlar, mavi parlar ufuklar, senindir aydın yarınlar, mavi parlar ufuklar, senindir aydın yarınlar. Mavilikler ülke, sen bil ki, mavilikler ülkesi burasıdır, sen bil ki, yürüdüğü tek çizgi Atatürk ilkeleri, yürüdüğü tek çizgi Atatürk'ün ilkeleri. Teşekkür ediyorum. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyorum ve arkadaşlarıma da binlerce teşekkür ediyorum bana izin verdikleri için. İyi ki varsınız. İyi ki.
Biz teşekkür ediyoruz. Şairimiz Figen Sezen'e bu güzel sürpriz için teşekkürler.